En kolay vatandaşlık veren ülkeleri ve vatandaşlık şartlarını tek tek anlattım. Öncelikle başka bir ülkenin vatandaşlığına hak kazanma ile ilgili olarak hemen hemen bütün ülkelerde geçerli olan vatandaşlık verme prensiplerini çok iyi anlamak gerekiyor. Sizlere anlatacağım ana prensipleri anladıktan sonra siz de kendi kendinize bir ülkenin vatandaşı olup olamayacağınızla ilgili fikir yürütebileceksiniz. Eğer vatandaş olma konusunda bir adım atmaya karar verirseniz, bir danışmanlık şirketiyle görüşmeden önce veya resmi işlem başlatmadan önce vatandaşlık hakkını alıp alamayacağınız konusunda önünüzü görebileceğiniz bir yol haritasına sahip olacaksınız. En önemlisi de vatandaşlık konusunda hızla çoğalan dolandırıcıların ağına düşmekten belki de bu videoyu izlemiş olduğunuz için kurtulacaksınız. Genel olarak iki tür vatandaşlık edinme yolu var. 1. Doğum sebebiyle kazanılan vatandaşlık. 2. Sonradan edinilen vatandaşlık. Doğum sebebiyle kazanılan vatandaşlık hepimizin sahip olduğu vatandaşlık türü. Bizim üzerinde duracağımız vatandaşlık türü sonradan edinilen vatandaşlık. Peki vatandaşlığı sonradan edinmek için hangi yöntemler var? 1. Soy bağıyla edinilen vatandaşlık. 2. Evlilik yoluyla edinilen vatandaşlık. 3. Yatırım yoluyla edinilen vatandaşlık. 4. Kesintisiz oturum yoluyla edinilen vatandaşlık. Anne ve babadan birisinin başka bir ülke vatandaşı olmasından kaynaklı olarak çocuk da soy bağı ile vatandaşlık edinebiliyor. Bizim inceleyeceğimiz vatandaşlık edinme yöntemleri evlilik yoluyla edinilen vatandaşlık, yatırım yoluyla edinilen vatandaşlık, kesintisiz oturum yoluyla edinilen vatandaşlık. Evlilik yoluyla vatandaşlık başka bir ülkenin vatandaşı ile evlendiğinizde veya Hollanda gibi ülkelerde uygulanan sevgili olduğunuzun ispatlanması ile vatandaşlık edinme yöntemini ifade ediyor. Yatırım yoluyla vatandaşlık, vatandaşı olmak istenen ülkede ülkenin belirlediği tutarda yatırım yapmak, ev almak veya yatırım fonu almak gibi yatırım yöntemleriyle vatandaşlık hakkı kazanmayı ifade ediyor. Kesintisiz oturum yöntemiyle edinilen vatandaşlık ise bir ülkeye öğrenim veya çalışma amacıyla gittiyseniz belli bir süre sonra vatandaşlık için başvuru hakkı kazanılmasına dayalı vatandaşlık edinme yöntemini ifade ediyor. İster evlilik yoluyla, ister yatırım yoluyla veya diğer yöntemlerle, hangi yöntemle olursa olsun vatandaşlık hakkı elde etmek için ülkelerin uyguladığı ilk prensip vatandaşı olunmak istenen ülkenin belirlediği süre boyunca o ülkede oturum yapmış olmak. Yani evlilik, yatırım, çalışma, öğrenim size direkt vatandaşlık sağlamıyor.
Bu yöntemler size öncelikle oturum hakkı sağlıyor. Her ülke mutlaka oturum yapmış olma şartını mecburi tutuyor. Böylece sizin o ülkeye ve topluma entegre olmanızı sağlıyor. Aynı zamanda yasalara uyup uymadığınızı kontrol ediyor. Belirlenen oturum süresini tamamladığınızda, ülkeden ülkeye değişen belirli derecede dil bilme gibi şartları karşıladığınızda vatandaşlık için başvuru hakkı elde ediyorsunuz. Genel olarak vatandaşlık edinmenin mantığını, yöntemlerini, temel şartlarını anladıysak şimdi en kolay vatandaşlık veren ülkelere geçebiliriz. En kolay vatandaşlık veren ülkeler listesini küçük ada devletlerini dahil etmeden hazırladım. Listenin kolaylık derecesini, oturum süresini, şartını göz önünde bulundurarak hazırladığımı belirteyim. En kolay vatandaşlık veren ülkeler sıralamasının 10. sırasında İtalya var. İtalya 175 ülkeye vizesiz veya varışta vize ile girebilen pasaportu ile en güçlü pasaport sıralamasında 3. sırada yer alıyor. Temel olarak İtalya vatandaşlığına geçmek için ikamet süresi 10 yıl. Fakat başvuru yapılacak yönteme göre bu süre değişiyor. Ve oturum süresi konusunda İtalya'ya özgü indirimler uygulanıyor. Örneğin eğer İtalya'da bir evlat edinirseniz bu süre indiriliyor. Mesela İtalya'da çalışmak için bulunuyorsunuz. 10 yıl ikametin ardından başvuru yapabiliyorsunuz. Fakat bu süre içerisinde bir evlat edinirseniz bu süre 7 yıla iniyor. İtalya'da evlat edinmek ve çocuk sahibi olmak neredeyse tüm vatandaşlık edinme yöntemlerinde indirim sağlıyor. İtalya vatandaşlığı almak isteyen başka bir Avrupa Birliği'ne üye ülke vatandaşıysanız ikamet süresi 4 yıl. Eğer büyük anneniz veya büyük babanız bir İtalyansa ikamet süresi 3 yıl olarak uygulanıyor. İtalya vatandaşlığına evlilik yoluyla başvuru yapmak isterseniz 3 sene ikamet şartı bulunuyor. Ama evlendikten sonra İtalya'da evlat edinirseniz veya bir çocuğunuz olursa bu süre 1,5 yıla iniyor. Yani İtalya her yöntem için ayrı süre belirlediği gibi evlat edinenlere de ikamet süresinden belirli oranlarda indirim yapıyor. İtalya'da mevcut olan başka bir vatandaşlık edinme yöntemi ise dijital göçebe vize uygulaması. Bunun için aylık en az 2700 euro gelir elde ediyor olmanız gerekiyor. Bir konut satın almanız veya kiralamanız gerektiğini de belirteyim. Her sene yenilenen geçici ikamet ile 5 yılı tamamlayıp kalıcı ikamete başvurabiliyorsunuz. 10 yılı tamamladığınızda ise vatandaşlığa başvuru hakkı elde ediyorsunuz. Tüm bu yöntemlerin ardından başvuru yapabilmek için B1 seviyesinde İtalyanca bilmeniz gerekiyor ve bu dil bilginizi İtalya hükümetinin belirlediği öğrenim kurumlarından alacağınız sertifika ile kanıtlamanız gerekiyor. İtalya'nın çifte vatandaşlık hakkı tanıdığını da belirteyim.
En kolay vize veren ülkeler sıralamasının 9. sırasında Portekiz bulunuyor. Bir Avrupa Birliği ülkesi olan Portekiz'in pasaportu, pasaport endeksinde İtalya gibi ülkelerle birlikte 3. sırada yer alıyor. Portekiz pasaportu ile 175 ülkeye vizesiz veya kapı vizesi ile girilebiliyor. Portekiz vatandaşlığına hak kazanmak için en az 5 yıl oturum yapmış olmak gerekiyor. Her ülkede olduğu gibi evlilik yöntemi Portekiz'de de geçerli bir yöntem. Portekiz, teknolojinin gelişmesiyle birlikte ortaya çıkan yeni bir oturum yöntemi olan dijital göçebe vizesi uygulamasının öncü ülkelerinden. Bu dijital göçebe vizesinin detaylarına biraz daha yakından bakalım. Kimler bu dijital göçebe vizesi oturum yönteminden faydalanabilir? Bir yere sabit kalmadan çalışabilen kişilere dijital göçebe deniyor. Bu kişiler bir bilgisayarın ve internetin olduğu herhangi bir yerde bir şirkete bağlı olarak veya serbest bir şekilde çalışabiliyorlar. Portekiz, dijital göçebe vizesi ve oturum almak için aylık 3480 euro gelir elde etmenizi istiyor. Ayrıca bir ev kiralamanız veya ev almış olmanız da gerekiyor. Satın alma ve kiralama için bir alt limit bulunmuyor. Ayrıca banka hesabınızda Portekiz devletinin belirlemiş olduğu 12 aylık asgari ücret tutarında birikim olması da gerekiyor. Bu vize 2 yıl süreyle veriliyor. Oturum izni korumak ve vizeyi uzatmak için Portekiz'de ikamet etmek gerekiyor. Bu şekilde Portekiz'de 5 yıl ikamet ettikten sonra vatandaşlık için başvuru yapılabiliyor. Bu oturum türünden eşiniz, 18 yaş altı çocuğunuz, 18-30 yaş arasında geliri olmayan ana başvurucuya bağlı olan çocuklar, 65 yaş üstündeki ana başvurucuya mali açıdan bağlı olan kişiler de faydalanabiliyor. Ana başvurucuya bağlı olan kişiler için gelir miktarında ise bir değişiklik olmuyor. Ayrıca Portekiz'de ikamet etmeye başladığınız birinci yılı bitirdikten sonra çocuğunuz Portekiz'de doğarsa çocuğunuz Portekiz vatandaşlığına hak kazanıyor. Portekiz çifte vatandaşlığa da müsaade ediyor. En kolay vatandaşlık veren ülkeler listesinin 8. sırasında Kanada var. Kanada vatandaşları 171 ülkeye vizesiz veya kapıda vize ile giriş yapabiliyor. Kanada pasaportu dünyanın en güçlü 7. pasaportu. Ama Amerika Birleşik Devletleri'ne vizesiz olarak girebilen nadir pasaportlardan bir tanesi. Schengen ülkelerine de vizesiz girebilen Kanada pasaportu ülke sayısından çok girmiş olduğu vizesiz ülkeler açısından dünyanın en güçlü pasaportlarından birisi. Kanada vatandaşlığı için son 5 yıl içerisinde en az 1095 gün Kanada'da geçirmiş olmak gerekiyor. Eğer ziyaretçi, öğrenci veya geçici çalışan olarak Kanada'ya geldiyseniz geçirilen her gün yarım gün sayılıyor.
Bu durumda kişilerin ikamet süreleri toplamda ise en fazla bir yıl olarak sayılıyor. İkamet edilmiş olan 3 yıllık süreçte mutlaka vergi beyannamesi verilmiş olması gerekiyor. Kanada 18 ve 54 yaş arasındaki kişilerden İngilizce veya Fransızca dil yeterliliği şartı istiyor. Ayrıca vatandaşlık sınavına girip 20 sorudan 15'ini doğru yanıtlamanız gerekiyor. Kanada vatandaşlığı aldığınızda kendi vatandaşlığınızdan çıkmaya da gerek yok. Kanada çifte vatandaşlığa imkan sağlıyor. Peki Kanada'da daimi ikamet nasıl alınır? Örneğin federal nitelikli işçi programı ile belli dönemlerde belirli meslek gruplarından çalışanları ülkesine alıyor. Bunun için başvuru yapanların özelliklerine göre puanlama yapıyor. Dil becerisi, eğitim, nitelikli iş deneyimi, yaş, iş teklifi, uyum sağlama yeteneği olarak 6 konu ile ilgili 100 puan üzerinden değerlendirme yapıyor. Eğer 67 puanın üstünde puan alırsanız bu programa başvuru yapabiliyorsunuz. 67 puan altında alanlar bu programa başvuramıyor. Tabii bir de Kanada'da yaşayacak paranızın olduğunu kanıtlamanız gerekiyor. Başka bir program ise Kanada Deneyim Programı. Kanada'da iş deneyiminiz varsa kalıcı ikamete başvuru yapabiliyorsunuz. Bunun için Quebec eyaleti dışında başvuru yapmak gerekiyor. Quebec kendi işçilerini kendi seçiyor. Eğer Kanada'da yatırım yolu ile ikamet almak isterseniz hisselerinin en az %50'sinin size ait olduğu ve sizin üzerinizde bir üst bulunmadığını ispatladığınız, şirketin operasyonuna da bizzat katıldığınız ve bir Kanada vatandaşını da istihdam ettiğiniz bir şirket almanız veya açmanız gerekiyor. En kolay vatandaşlık veren ülkeler listesinin 7. sırasında Brezilya var. Brezilya vatandaşları 164 ülkeye vizesiz veya kapıda vize ile girebiliyor. Brezilya pasaportu pasaport endeksine göre 10. sırada yer alıyor. Brezilya pasaportu ile Schengen bölgesine 90 güne kadar vizesiz şekilde seyahat edilebiliyor. Brezilya vatandaşlığı için en az 4 sene Brezilya'da ikamet etmiş olmak ve Portekizce dilini konuşabiliyor olmak gerekiyor. Brezilya 4 yıllık ikametin kesintisiz bir şekilde yapılmasını istiyor ve 2 yılda bir en fazla 14 gün Brezilya dışına çıkabiliyorsunuz. Brezilya'da kalınan süreyi göçmenlik kayıt kartına işleterek ispat etmeniz gerekiyor. Brezilya vatandaşlığı için her ülkede olduğu gibi evlilik seçeneği ilk seçenek. Brezilya'da geçici vatandaşlık uygulaması var.
Brezilya'da herhangi bir sebeple ikamet eden bir yabancıysanız 10 yaşın altındaki çocuklarınıza geçici vatandaşlık veriliyor. Çocuklar 18 yaşına geldiğinde kalıcı vatandaşlık için başvuru yapabiliyor ve vatandaşlığa geçebiliyor. Ayrıca Brezilya doğumla birlikte vatandaşlık veriyor. Eğer Brezilyalı bir çocuğunuz varsa ikamet süresi 1 yıla kadar düşebiliyor. Brezilya'ya hizmet etmiş bir kişiyseniz Brezilya vatandaşlığı için ikamet süreniz 2 yıla kadar inebiliyor. Brezilya yatırım yolu ile de vatandaşlık veren ülkelerden. En az 200 bin dolar değerinde gayrimenkul yatırımı yaparak ikamet alabiliyorsunuz. Yeni veya mevcut olan bir şirkete 100 bin dolar yatırım yaptıysanız ikamet alabiliyorsunuz. Fakat bu yatırımı bir şirkete direkt gidip yapamıyorsunuz. Bunun için iş ve yatırım planınızın olması ve bu plan Ulusal Göçmenlik Konseyi tarafından onaylanmış olması gerekiyor. Ayrıca belli bir sektörde yatırım yapma ile ilgili uygunluk ve uzmanlık gösteren belgeler bu onayı almanıza destek oluyor. Onayın alınmasını müteakip Brezilya Merkez Bankası'nda açılan yabancı doğrudan yatırımcı hesabı üzerinden işlemler yürütülüyor. Brezilya 2023 yılından itibaren çifte vatandaşlığa izin veriyor. Paraguay en kolay vatandaşlık veren ülkeler listemizin 6. sırasında yer alıyor. Paraguay vatandaşları 144 ülkeye vizesiz veya kapıda vize ile giriş yapabiliyor. Bu ülkelerin arasında Schengen ülkeleri de var. Paraguay vatandaşları Schengen bölgesine 90 gün süreyle vizesiz şekilde seyahat edebiliyor. Paraguay'ın çifte vatandaşlığa müsaade etmesi önemli bir avantaj sağlıyor. Paraguay vatandaşlığının ilk şartlarından birisi 3 yıldan fazla bir süre ile Paraguay'da oturum yapmış olmak. Paraguay öncelikle 2 senelik geçici oturum izni veriyor. Daha sonra kalıcı oturum izni almak için başvuru yapılıyor. Her yıl için 183 gün Paraguay'da ikamet etmiş olmak gerekiyor. Öncelikle evlilik yönteminin Paraguay için de geçerli olduğunu belirtelim. Paraguay'da en kolay oturum alma yöntemi yatırım yapmak. Paraguay kurmuş olduğu SOASE programı ile şirket açıp açmış olduğu şirkete 70 bin dolar yatırım yapanlara oturum izni veriyor. Ayrıca bu 70 bin dolar tek seferde değil 10 yılda 7 biner dolar şeklinde de yatırılabiliyor. Şirket açma, izin belgesi gibi işlemlere ait maliyetin de 14 bin doları bulduğunu belirteyim. Bu süreçlerin ardından vatandaşlık için İspanyolca ve Paraguay tarihi ile ilgili bir sınava girmek ve bu sınavlardan geçmiş olmak gerekiyor. Listenin 5. sırasında 151 ülkeye vizesiz veya varışta vize ile giren ve pasaport endeksinde 15. sırada bulunan Uruguay yer alıyor.
Güney Amerika'da bulunan ve Arjantin ile çok yakın bir kültüre sahip olan Uruguay vatandaşlığına başvuru yapmak için evliler için 3 yıl, bekarlar için 5 yıl oturum yapmış olmak gerekiyor. Uruguay'da oturum almak için Uruguaylı biriyle evlenmek dışındaki yöntemlerin başında pasif gelir yöntemi bulunuyor. Bu yöntemle oturum almak için aylık en az ispatlanmış 1500 dolar gelirinizin olması gerekiyor. Bu gelir emekli maaşı ve kira geliri olabiliyor. Bu miktarın bir kişi için gerekli olan miktar olduğunu da belirteyim. Ayrıca bunun için yılın en az 183 gününü Uruguay'da geçirmeniz gerekiyor. Diğer bir yöntem ise çalışma amaçlı oturum izni almak. Bunun için herhangi bir şahsın evinde çalışıyor olmak, bir şirkette çalışıyor olmak, Uruguaylı bir şirkette yatırımcı olmak ve kendi iş yerini açmak gibi seçeneklerden faydalanabiliyorsunuz. Tüm bu yöntemler için mutlaka maaşın ve şartların bulunduğu bir sözleşmeyi göçmenlik idaresine sunmak gerekiyor. Başka bir yöntem ise yatırım yapmak. En az 510 bin dolar değerinde gayrimenkul alarak oturum alabiliyorsunuz. Bu yöntemde yılın en az 60 gününü Uruguay'da geçirmeniz gerekiyor. Eğer 2 milyon 180 bin dolar değerinde gayrimenkul alırsanız 60 günü Uruguay'da geçirmenize gerek kalmıyor. Uluslararası öneme sahip olan bir Uruguay şirketine 6 milyon 530 bin dolar civarında yatırım yapmak oturum sağlıyor. Uruguay'ın çifte vatandaşlığa izin verdiğini de belirteyim. En kolay vatandaşlık veren ülkeler sıralamasının 4. sırasında Bulgaristan var. Avrupa Birliği ülkesi olan Bulgaristan, pasaport güç sıralamasında 7. sıradaki ülkelerden birisi. Bulgaristan pasaportu ile 171 ülkeye vizesiz veya kapıda vize ile gidilebiliyor. Bulgaristan vatandaşlığına başvuru yapabilmek için 5 yıllık oturum almanız gerekiyor. Ve bu 5 yıllık oturumun 3. senesinde vatandaşlık başvurusu yapılabiliyor. 3. senede yapılan başvurunun ardından 2 sene daha bekledikten sonra vatandaşlık hakkını elde edebiliyorsunuz. 5 yıllık süre tüm vatandaşlık başvuru yöntemleri için geçerli. Her ülkede olduğu gibi Bulgaristan'da da evlilik yöntemiyle vatandaş olunabiliyor. Soybağı ile vatandaşlık Bulgaristan vatandaşlığına geçmek için en çok kullanılan yöntemlerden birisi. Ayrıca çocuklarından birisi Bulgaristan vatandaşı olan anne ve babalar da oturum alabiliyor. Bulgaristan'a eğitim için gidildiğinde oturum alınabiliyor. Bunun için Bulgaristan'da bulunan üniversite ve dengi bir özel okula kayıt olmak gerekiyor. Ticaret kurum temsilcilerine de D vizesi denilen oturum izni veriliyor. Bulgaristan'da ticari kurum temsilciliği açanlara, bu temsilciliklerde yönetici olarak çalışanlara da oturum izni veriliyor. Bulgaristan emekliler için de oturum izni sağlıyor. Fakat bunun en önemli kriteri Bulgaristan'da geçimini sağlayacak kadar emekli maaşı gelirine sahip olmak. Bulgaristan'da yatırım yolu ile de oturum alınabiliyor.
512 bin euroluk yatırım yapanlar oturum alabiliyor. Bunun için öncelikle Finans Bakanlığı'ndan yatırımcı belgesi alarak yatırımcı statüsü kazanmak gerekiyor. Bulgaristan çifte vatandaşlığa da izin veriyor. En kolay vatandaşlık veren ülkeler sıralamasında 3. sırada Balkan ülkelerinden birisi olan Sırbistan bulunuyor. Pasaport endeksine göre 26. sırada bulunan ve Schengen bölgesine 90 gün süreyle vizesiz olarak seyahat edebilen Sırbistan vatandaşlığına başvuru hakkı için 3 yıl Sırbistan'da oturum yapmış olmak gerekiyor. Sırbistan genellikle 1 yıllık geçici oturum verdikten sonra her sene yenilenmesi gereken bir sistem uyguluyor. 3 yılın sonunda yapmış olduğunuz başvuru ile birlikte süreciniz tamamlanana kadar kalıcı ikamet veriliyor. 3 yıla kadar sürebilen bu sürecin ardından vatandaşlık hakkını elde ediyorsunuz. Her zaman olduğu gibi evlilik yöntemi ile oturum ve sonrasında vatandaşlık başvuru yöntemi mevcut. Bunun için en az 100 bin euro değerinde gayrimenkul almak gerekiyor. Mesela 50 bin euro değerinde bir gayrimenkul aldınız. Birkaç gayrimenkul daha alarak 100 bin euroya tamamlayıp başvuru yapabiliyorsunuz. Bu oturum yöntemiyle başvurduğunuzda aile üyeleri de bu haktan faydalanabiliyor. Çalışma sebebiyle geçici oturum almak da başka bir yöntem. Bunun için şartları ve süresi belirtilmiş ve imza altına alınmış iş sözleşmesi ile göçmenlik bürosuna başvuru yapmak gerekiyor. Ya da iş yeri açarak veya şirket kurarak geçici oturum için başvuru yapmak mümkün. Sırbistan vatandaşlığının en önemli avantajlarından birisi de çifte vatandaşlığa izin veriyor olması. Zorunlu oturum süresine göre hazırladığım en kolay vatandaşlık veren ülkeler sıralamasının ikinci sırasında Malta yer alıyor. Bir Avrupa Birliği üye ülkesi olan Malta vatandaşlığı için gerekli oturum süresi yasalarda 36 ay olarak belirtilmiş. Fakat istisnai durumlar için bu süre 12 aya kadar da inebiliyor. Bu istisnai durumun nasıl kullanıldığını ve sürenin 12 aya nasıl indirildiğinden bahsedeceğim. Malta pasaportu dünyanın en güçlü pasaportları sıralamasında 7. sırada yer alıyor. Malta pasaportu ile 171 ülkeye vizesiz veya varışta vize ile seyahat edilebiliyor. Vizesiz seyahat edilebilen ülkelerin içinde Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Avustralya gibi ülkeler de bulunuyor. Malta vatandaşlığı için evlilik yöntemi her ülkede olduğu gibi geçerli. Malta devleti uyguladığı vatandaşlık politikası ile Malta vatandaşlığını bir ticari ürün gibi pazarlıyor desek abartmış olmayız.
Çünkü Malta vatandaşlığını edinmenin en temel yöntemi yatırım yöntemi ve bu yöntemin çeşitli aşamaları var. Malta vatandaşlığı için öncelikle 600 bin euro devlet katkısını yatırıyorsunuz. Malta eş ve çocuklar için de vatandaşlık imkanı sunuyor. Eş ve çocuklarınız için de her birey için 50 bin euro yatırmak gerekiyor. 12 aylık oturum ile vatandaşlık istisnasından faydalanmak istiyorsanız 750 bin euro devlet katkı payı ödemeniz gerekiyor. Devlet katkısı olarak yatırmış olduğunuz parayı geri alamıyorsunuz. Daha sonra 5 yıl boyunca satılamayacak şekilde değeri en az 700 bin euro olan bir konut almanız veya yıllık en az 16 bin euroluk minimum 5 yıllık ev kiralamanız gerekiyor. Bu aşamalardan sonra kültürel, sportif, bilimsel veya hayır kuruluşlarından birisine 10 bin euro bağışta bulunmalısınız. Yani Malta vatandaşlığı için oturum süresi çok kısa olsa da yatırım tutarı oldukça yüksek. En kolay vatandaşlık veren ülkeye geçmeden önce videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Eğer bu videoyu cep telefonundan izliyorsanız yorumları yana kaydırıp hype puan vererek daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. En kolay vatandaşlık veren ülkelerin birinci sırasındaki ülke Arjantin. Bir Güney Amerika ülkesi olan Arjantin, dünyanın en güçlü pasaportları sıralamasında 162 ülkeye vizesiz veya kapıda vize alarak girebiliyor olması sebebiyle 11. sırada yer alıyor. Arjantin vatandaşlığına hak kazanmak için en az 2 yıl kesintisiz oturum yapmış olmak gerekiyor. Peki Arjantin hangi durumlarda 2 yıl kesintisiz oturum veriyor? Birinci yöntem evlilik yöntemi. Arjantin vatandaşlığını doğum yoluyla edinmiş birisiyle evlenmiş olmanız size oturum hakkı tanıyor. Öğrenim yöntemiyle oturum hakkı. Özel üniversiteye veya dil okuluna kayıt olarak veya ortaokul, lise seviyesinde çocuğunuz varsa onu özel okula yazdırarak velisi olduğunuzu da ispatladığınızda size oturum hakkı tanınıyor. Arjantin'de bir iş yeri açarsanız veya bir işte çalışır ve iş sözleşmesi ibraz edebilirseniz oturum için başvuru yapabiliyorsunuz. Pasif gelir yöntemiyle en az 1500 dolarlık emekli maaşı, ev kirası gibi düzenli gelirinizi göstererek ve bu düzenli gelirinizi ispat ederek oturum alabiliyorsunuz. Öncelikle tüm bu yöntemlerle göçmenlik bürosuna başvuruyorsunuz, geçici oturum alıyorsunuz. 2 yıl kesintisiz olarak Arjantin'de oturum yaptığınızı göçmenlik idaresinden onaylatmanız gerekiyor.
Ülke yasalarına uygun bir şekilde 2 seneyi tamamladıktan sonra Arjantin Devleti'nin resmi sayfasında belirtildiği gibi hiç aracı veya avukat olmadan gerekli belgeler ile Buenos Aires'teyseniz Medeni İşler Temyiz Odası'na, başka şehirdeyseniz Federal Hukuk ve Ticaret Mahkemesi'ne başvuru yapıyorsunuz. Brezilya, Şili, Uruguay gibi Güney Amerika'nın diğer ülkelerinden gelenler için daha kısa sürede sonuçlanan başvuru süreci Güney Amerika dışında kalan ülkeler için bir yılı bulabiliyor. Bu süreç sonunda RENAPER denilen Arjantin Ulusal Vatandaşlık Sistemi'nde göründüğünüz anda Arjantin vatandaşı sayılıyorsunuz. Arjantin anlaşma imzaladığı bazı Güney Amerika ve Avrupa ülkelerinin vatandaşlarına çifte vatandaşlık hakkı tanıyor. Burada bahsettiğim şartların bir danışmanlık kapsamında olmadığını, verilen bilgilerin çoğunluğunun araştırılarak oluşturulduğunu, vatandaşlık başvurusu ile ilgili işlemlerinizde ülkelerin nüfus ve vatandaşlık departmanlarından resmi bilgi almanızı tavsiye ederim. Peki siz bu ülkelerden veya bu ülkeler dışında hangi ülkede yaşamak isterdiniz? Yorumlarda buluşalım.